Selam arkadaşlar, hepsibirarada kanalına hoş geldiniz. Ben Soner. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir evde. Ee, bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, banlı P S üçlerimizin banını nasıl kaldıracağız? Yani, e, P S N'den men edilmiş veyahut da tamamıyla paket olmuş, e, makinemizi nasıl banını kaldıracağız ona bakacağız. Öncelikle şöyle söyleyeyim. E, H E N ve C F V için ikisi için de oluyor bu yöntem. E, nasıl yapacağız? Önce bir görelim. Şimdi benim, e, şeydi arkadaşlar, PlayStation üçte Sony banlamış. Şöyle görelim. Basalım X'e. Girelim. Bu arada arkadaşlar burada otomatik giriş yap diyor ya. Burayı iptal edin. Normal olsun arkadaşlar orası. Normal girelim. Gördüğünüz gibi bu sistemden Sony Entertainment Network'e erişim yasaklandı ya da geçici olarak durduruldu. Yani örnek veriyorum, ben şimdi diyelim ki, e, bir Thanos mağazasından oyun indirdim. Dedi ki bana lisans yenileme yap dedi. Ben şimdi sistem etkinleştirmeyi biliyorsunuz. Burada hesap yönetiminden yapıyordum. Ama yapamıyorum. E şimdi bunu nasıl yapacağız? Kullanacağımız program arkadaşlar Irisman programı. Irisman diğer bir ismiyle. E, şimdi H E N'le gireceğim için ben önce Enable H E N yapayım. Programın linkini aşağı size vereceğim açıklama kısmına. Onu kurarsınız. dört nokta seksen beş Irisman, Irisman ama dört nokta seksen altıda çalışıyor. Merak etmeyin. Herhangi bir sorunu yok. Ben denedim. Şimdi zaten bende kurulu. Şöyle göstereyim. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi dört nokta seksen beş. Evet, buna giriyoruz. Şimdi peki biz bu, e, P S üçümüz banlı. Bunun için arkadaşlar başka bir PlayStation, e, I D'si lazım bize bu işlemi yapabilmemiz için. Ben şimdi açıklama kısmında yani on on iki tane falan bulmuştum internetten. Umarım çalışıyorlardır. Onları vereceğim. Tek tek denersiniz o konsol I D'lerini. C I D C I D diye geçer veyahut da I D P S diye geçer arkadaşlar. I D P S. P C I D ile karıştırmayın. P S I D yazan sizin, e, giriyorsunuz ya P S N hesabınıza. Sizin hesabınızın I D'si. O değil. I D P S, I D P S ya da diğer ismiyle C I D, C I D önemli. Şimdi onu, e, internetten bulabilirsiniz. Aşağıda açıklamada vereceğim linkten, e, bakabilirsiniz. Dosyanın içinde on on iki tane verdim ben. Oradan bakarsınız. E, onun dışında paralı satanlar var. Bu eBay sitesinde paralı C I D satanlar var arkadaşlar eBay'de. Oradan bakabilirsiniz isterseniz. Şimdi nasıl olacağını göstereyim. Şimdi Start'a basalım burada arkadaşlar. Irisman'dan. Evet, Tools kısmına geliyorsunuz. Burada aşağıda gördüğünüz gibi Spoof Console I D yazıyor. Spoof dediği yani siz konsol I D'sini kandırıyorsunuz. Yani siz başka bir P S üçün I D'sini sanki o I D siz kullanıyormuş gibi göstereceksiniz. Bu işlemi bu arada Webman ve C C A P I, Control Console A P I programında yapanlar da var. Ama kesinlikle H E N bilgisayar, işte PlayStation üçünüze, H E N'le kırılmış P S üçe C C A P I programı kurmuyorsunuz. Mak-, e, makineyi paket edersiniz arkadaşlar. Ya Webman'e denersiniz ya da bu dediğim yöntemi yapın. Ben sabit olarak P S üçüme kaydetmeyeceğim. Spoof yapacağım. Yani kandırma işlemi yapacağım. İşimi gördükten sonra online'da çıkıyorum. Şimdi göstereyim bakın.
Basalım X'e. Bakın aşağıda gördüğünüz gibi benim P C I D'm var. Bir de arkadaşlar şey var. Konsol I D'si var. P C I D dediğim gibi P S N hesabının I D'si. Konsol I D de o I D P S dedim. Yani bizim asıl, e, işimize yarayacak şey. Şimdi buradan Set New Console I D'ye geliyorsunuz. X'e basın. İşte o bulduğunuz I D'yi buraya yazıyorsunuz. İşte sıfır sıfır bilmem E F böyle bayağı uzun bir şey. Onu buraya yazacaksınız. Daha sonra da arkadaşlar aşağı gelip yazdıktan sonra X'e basıyorsunuz. Şu şekilde gördüğünüz gibi console I D has been set. Yani konsol I D'niz ayarlandı diyor. Şimdi çıkıyorum buradan. Bir daha çıkıyorum X M B ekranına. Bakalım, ee, P S N'e girebilecek miyiz şimdi? Evet, hemen sağ tarafa gelelim. Şöyle giriş yapalım. Otomatik girişi kapattım. Tekrar basıyorum. Giriş yapılıyor. Ne oldu? Evet, gördüğünüz gibi hesap yönetimi kısmı geldi. Şimdi diyelim ki oyunlarda lisans hatası alıyorum veyahut da online oyuna gireceksem artık buna zaten girdiniz mi online oyuna girersiniz. Hatta şöyle göstereyim. X'e basayım. Sistem etkinleştirmeye bakın arkadaşlar. Şurada aşağı geliyorsunuz. Sistem etkinleştirme var. P S üç sistemi yapıyorsunuz. Şurada oyuna basıyorsunuz. Zaten sistem etkinleştiriliyor. Benim zaten etkin olduğu için tekrar etkinleştirmeme gerek yok. Evet, burada önemli olan dediğim gibi arkadaşlar konsol I D'si, yani bir tane C I T numarası bulmanız lazım. Dediğim gibi ben aşağıda ekledim, inşallah onlardan bir tanesi olur. Olmazsa artık ya birisinden P S üçü bozuk olan birisi, çalışmayan birisinden alabilirsiniz o I D'yi. Veyahut da eBay sitesinden parayla alabilirsiniz. Sonra irisman programı sayesinde yapıyorsunuz. Şimdi bunu yaptık. Ben şimdi PlayStation'ı kapatıp açtığımı varsayın arkadaşlar. Burada yine, e, sonu beni banlı gösterecek. Yine aynı şekilde Irisman'ın içine girip sadece X'e basacağız arkadaşlar. Onları nasıl yapacağız? Şöyle göstereyim hemen. Restart yapayım. Evet, P S üçümüz açıldı. Şimdi arkadaşlar P S N'e bir daha girelim. Gördüğünüz gibi yine banlı diyor. Ne yapacağız? Yine spoof işlemini yapacağız. Öncelikle hen'i bir aktif edeyim. Yani yine o aldatma işlemini yapacağız. O banı kaldıracağız. Yani işinizi gördükten sonra arkadaşlar zaten direkt P S N'den çıkın. Sürekli otomatik olarak açık kalmasın. Tamam. Hemen tekrar Irisman'e gireyim. Şurada. Evet, Irisman'e tekrar girdik. Start'a basın arkadaşlar. Tools kısmına gelin. Spoof Console I D'ye geliyorsunuz. Burada arkadaşlar Set New Console I D diyor ya. Basıyorsunuz buna. Zaten en son yazdığınız şey hazır olacak burada. Hemen şuradan tekrar giriş yapacaksınız ya da Start'a basın. Şöyle Console I D has been set diyor ya. Tamam. Tekrar ayarlandı. Çıkıyorum. Yapacağınız işlem bu. Hemen P S N'e girelim.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar banını kaldırmış olduk. Üçgen tuşuyla da çıkış yapıyorum. Çünkü zaten normalde ben arkadaşlar dediğim gibi ben offline oynuyorum ama e, benim için de bir şey oldu. Bu malzeme oldu. Size video çekmek için e, araştırdım. Böyle bir yöntem buldum. Umarım keyif aldığınız ve işinize yarayacak bir video olmuştur arkadaşlar.
Görüşürüz.